Merhabalar. Şimdi yavru köpeklerde bakım hakkında birkaç bilgi vereceğiz. Yavrularımız otuz yedi günlükler. İlk defa tarakla tanışacaklar, ilk defa temizlenecekler. Öncelikle e, köpeğimizi kaçamayacağı şekilde yüksek bir yere alıyoruz. Bizim daha rahat çalışmamız için. E, öncelikle nemli bir bezle biraz silerek başlıyoruz. Siz de evinizde e, aşı programı bitmediyse daha yıkayamayacağınız için nemli bir bezle silerek başlayabilirsiniz. Ardından tarayacağız. Dilerseniz pudra da kullanabilirsiniz. Mis gibi kokmasını sağlayacak. Ee, öncelikle siliyoruz. Çok ıslak bırakmayacak bir şekilde olması lazım. Bebeğin üşütmemesi için. Bakım kısmında önemli olan sizin sakin kalmanız, yavrulara müdahale edebilmeniz, yaptığınız işten emin olmanız. Kardeşine destek olmak için geldi birisi. Videomuzdaki arkadaş Bay Tekila. Biraz meraklı. Şimdi tarayacağız. Öncelikle tarakla tanıştırıyoruz. Hayatında ilk defa gördüğü bir nesne. Doğada tarak yok. Yalayıp tadına bakmak istedi. <laughs> Doğada tarak yok dediğim gibi e, köpekler sırtlarını çimlere veya toprağa sürterek e, tarama ihtiyaçlarını gideriyorlar. Bu şekilde tüy, ölü tüylerinden arınıyorlar. Ama artık evcilleştirdiğimiz hayvanlarımız için pek çok bakım malzemesi bulunmakta. Köpeğimizi e, sabit tutmak için, daha rahat tarayabilmek için hafif e, elimizle destekleyerek oturmamasını sağlıyoruz. Sırt bölgesinden başlıyoruz taramaya. Kürk yapısına uygun bir tarakla tarıyoruz. Golden Retriever için iğne uçlu taraklar ideal. Köpeğimiz ilk defa tanışmasına rağmen çok uslu duruyor. Sırt bölgesinin ardından göğüs bölgesine geçiyoruz. Kesinlikle onu zorlamadan, kendimizden emin baş hareketleriyle hafif de masaj yaparak onun e, taranmaktan zevk almasını sağlıyoruz. Onun, bunun güzel bir şey olduğunu anlatıyoruz.
Şimdi kulak altları ve e, kol bölgesine geçeceğiz.
Hayır.
Tarağı ısırmaya çalışması çok kötü bir davranış. Yani sizin ona yaptığınız bakımlar esnasında kesinlikle teslimiyetçi davranması gerekiyor.
Hayır.
Tarağı ısırması, elinizi ısırması, e, kaçmaya çalışması hiç doğru değil. Elimize de yöneliyor, tarağa da yöneliyor.
Hayır.
Burada amaç saldırganlıktan ziyade e, bu bakımı görmek istemiyorum, beni rahat bırak <laughs> demesi. Gördüğünüz gibi hafif tonda söylenen net bir hiştle köpeği engelliyoruz. Durdu. Devam ediyoruz. Yavru bir köpek olduğu için ona daha e, toleranslı davranmanız lazım. İlk defa görüyor. Hayırı yeni yeni öğreniyor. E, sizin uyarmanız gerekecektir. Kesinlikle sert davranmıyoruz köpeğe. Gördüğünüz gibi tarakla bir müdahale bulun, müdahalede bulunmuyoruz. Nesneden korkutmuyoruz. Sadece el hareketi, hafif bir hişt. Hem görsel hem de işitsel komutla onu engelliyoruz. Gördüğünüz gibi rahatça durup keyfini çıkarmaya başladı. Eğer bu tür işlemlerde rahat kalamıyorsanız e, derin nefes alarak başlamanız lazım. Tıkandığınız noktada bırakın. E, biraz rahatlayıp geri dönün. Hatta arka fonda biraz müzik bile çalabilirsiniz. Bu sizi rahatlatacaktır. Şimdi köpeğimiz tarakla e, oyuncakmışçasına ilgisini dağıttı. Uslu kalmasını sağlayıp tekrar devam edeceğiz.
Hayır. Hayır.
Aferin. Konuşmuyoruz farkındaysanız. Ben e, sadece ben konuşuyorum. Uygulamayı yapan kişi hiçbir şekilde konuşmuyor. Onu heyecanlandırmıyor. E, olumsuz cümleler kurmuyor. Gayet rahatlar. Bu rahatlık ona da yansıyor. İşimizi kolaylaştırıyor. Bu şekilde tarayabilirsiniz. Kulak kısımları, kuyruk kısımları biraz daha e, nazik taranması gerekiyor. Sırt kısmı e, gösterdiğimiz şekilde. Bu şekilde köpeğinizin bakımını sağlayabilirsiniz.